Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dalga Çal oyununda e, bu yanıtlarımı e, size vereceğim ama ay da vereceğim derken e, benim gidip sunucuya denk gelen kişilere vereceğim. <clears throat> Şimdi e, burada bir şey yapacağız. Mesela şey <clears throat> eğer bu Dragon'u e, birisine vermemi istiyorsan bu videoya beş like. Ay pardon, yanlış şey yaptım, hesapladım ya. İlk hangisinden başlayacaktık ha? Eğer bu Los Tung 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 Sitos'u birisine vermemi istiyorsanız bu videoya beş like. Dragon'u vermemi istiyorsanız bu videoya on like. Bu Six Seven'ı vermemi istiyorsanız bu videoya tam on beş like. Bu Job Job Sako'yu vermemi istiyorsanız toplam yirmi like. <coughs> Bunu da on like yapalım. on like gelirse bunu e, gidip vereceğim birisine. Bunu da on beş like yapalım. Bunların ikisi yirmi like gelirse bunlara vereceğim. Ama arkadaşlar bu video toplam elli like gelirse Alice'yi vereceğim. Saniyede yüz seksen dokuz milyar mı on yedi falan öyle bir şeyler veriyor. Siz daha iyi anlarsınız. Bakın. Bunları vereceğim arkadaşlar. Bu video ne kadar like gelirse o kadar dağıtacağım. Hadi bay bay.